Sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bildiğiniz gibi bugün 2025'e gireceğiz ve 2020'ye son 2 dakika kaldı. Ben de video çekerek bunu şey yapayım dedim. Ama şöyle bir şey var ki ben bu videoyu attığımda geçtiğimiz zamana denk gelmiyor. Yani canlı yayın gibi hemen yüklenmiyor. 2-3 saat falan şey oluyor. O yüzden ben şu an videoyu çekerken yılbaşına girmeme son 2 dakika kaldı arkadaşlar. Şimdi Spike çıkarttım arkadaşlar. Bu arada kostüm de aldım. Şöyle bir şey kötü ama olsun. Ben aldım. Şimdi knockout gireceğiz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 15 abone olduk. 15 abone için hepinizden çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı kesinlikle de unutmayın. Kesin yenildik bu arada. Karşı taraf da akıllı, biz de akıllıyız. Çıkmıyoruz hiçbirimiz. Şuradan yandan gideceğim. Ne oldu lan? Korktun mu lan? Aa, öldüm. Fazla öldüm. Son bir dakika. Hadi be. Son bir dakika yani oynayarak geçirmek. Hadi. Ya öl öl. Öl. Arkadaşlar 12 oldu. 2025. 2025. Böyle bir şey yok. Ah be, öldüm. Neyse. 1 vs 1. Bilmezsin değil mi? Hadi sana güveniyoruz. Hiper şarjım falan hiçbir şey yok. Ulti multi kulti. Kaybettik ya. Aa, kazandık lan. Nasıl yaptılar sen bunu? Sana.
Ortaya şey atacağım. Salak salak. Ah. Değilmiş lan. Bu sutu değil mi? Dikkat dikkat dikkat. Oğlum sutuya. Bu nasıl bir sutu lan böyle? Vur bir tane. Oho. Oy, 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 geçirdik. Ölecek ölecek ya. Ben de öleceğim. Öldü. 2'ye 1 yenilmeyiz ya herhalde. He? Efsaneviyle değişik değişik bir şeyler. Geçen VS'de yendiğin gibi yenersin ya. Şurada şurada. Gelsene lan. Gelsene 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 gelsene. Öldü. Öldü ya lan. Yazık oğlum. Kazandık. Kazandık. 0 kişi vurmuş ama 29.000 hasar vermiş. Yani 0 kişi vurmam bir yerle kadar etmemiş. Ve 8900 kupada olmuş olduk. 2025'e girdik arkadaşlar. Artık 2025'teyiz. Çık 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 çık. Bir sonraki videom aşamalı olur büyük bir ihtimalle, aşamalı kasarım sizinle. Şu olursun. Ne yapıyorsun lan sen? At şunu da. Öldü. Öldürdüm. Ölsem de öldürdüm bak. Kit El Primo'yu da alamazsan ne diyeyim yani özel gücünle. Lan ne yapıyor? La korkma korkma. Kim oynatıyor ya? Korkak. Ha geldi. Tamam aldı aldı aldı. Aldı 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 aldı. Tomar'ı hatırladı. Nasıl? Ya Kit yapacağın işi ben götürdüm.
Lan vuramadım. 2-2 yenilmeyiz herhalde. Ben ikisini de alırım. Sıkıntı yok. Oğlum bak kaşınma. Vallahi bıçaklarım seni. Biri gitti. Sen de gideceksin. Arkadaş yüzünden var ya. Ya. 4 kişi öldürmüşüm ya. Aynen ki. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak ya. Oynamayı bilmiyor salak. Bir de Surge ile oynayalım. Surge. Bana böyle bir kostüm çıktı arkadaşlar. Allah Allah. Şuraya aldı. Surge, Surge, Surge. Nerede? Super Surge. Super, Super, Super Surge. Bu turda kazanak be. Hadi de yogule. Super Surge. Oğlum şuna da ölmeyiz değil mi? Ne? Super Surge. Ya var ya ucu ucuna ölmedi. Onu alamazsanız iki kişi bir kişiyi. Lan oğlum bir şey yok mu da yiyeyim. Bir adamın ya. Basitti bu arada. Çok basit. Super Surge. Ben devam ediyorum. Max midir? Shakes midir? Hex midir? Aa, iki kişi kabul etmiş, bir kişi kabul etmemiş. Max yine mi geldi? Super Surge, Super Surge aynen gelmiş. Karşı taraf bu sefer zorlayıcı biraz. Hadi bakalım. Gel lan gel lan gel lan gel lan. Super Surge.
Ben de dalıyorum. Şöyle. Ucu ucuna var ya, zıplasam orada o şeye ultiye basabilseydim onu öldürürüm. Öldürdü lan. Nita'ya bak sen lan. Bir tane daha çaksa ölecek. Juju sıkıntı. Bunlar alamaz bu turu. Griff'i boş ver. Şurada adam. Öldü. Tamam. Dedim ya Juju sıkıntı. Juju. Öldü. Next. Aa, öldü. Tamam öldürdü. Sıkıntı yok. Super Surge. Super Surge gücü. Gel lan. Gel lan buraya. Salak. Bir tane vurdum ağzında sesine geberdi salak. <laughs> Kere. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Uuu, tuttu fırlattı kalbimi. Yine üstünü çiğnerim. Zamanla geçer dedi. Zamanla geçmedi. Max. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Animasyonlu. Animasyonun onun yanına bu takım bizi zorlayacak. Hadi bakalım bismillah. Vur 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 vur. Kaç kişi öldük karşılardan? Bir kişi. Aa, bir kişi daha ölecek. Aha, vursanıza. Bu arada Pam öldürür bunları ya. Aa, 2'ye 1 atıyorlar. 2'ye 1 atıyor. Atarla bu. Hadi Max'e güveniyorum. Nasıl dikkatli oynayacağız. Öldü öldü öldü. Çoktan öldü. Çoktan. <laughs> Tamam bir kişi gitti, bir kişi gitti, bir kişi gitti. Bir dakika sakin. Sen hayırdır la? Hadi gelsene. Kanka hocam. Tamam.
Ya bir vur. Ya bir tane vuramadım. Kaçacaktım aslında. Önünde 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 öldü öldü. Ya yapacağım. Şi ben Max ya. Nice ana oyunu ben senin da. Aa, çık ya. Oo, Sir. Abo, Sir sen ne veriyorsun la böyle? Adam 4000'de 2000 para veriyor lan. 4000'e daha çok var da. Öbürlerine bir dakika. Spike'da da öyle bir şey var mı? Spike'da kaç veriyor? Karakteristikle. Lan bunu nasıl arttırıyorsun? Ha, parayı kaptın tabi. Surge 1800 bu arada. Aşamalı da girip tık bunda bu manyakta. Da aşamalı da giriyoruz da bir dakika, bunun şeyi nerede? Burada bir şey var. Şu şu. Bu da 1000 veriyor lan. Geliyorum. Videoları öyle uzun yapmıyorum. 20 dakikanın üstünde yapmıyorum. Çünkü kim oturup izleyecek benim videoları? Kim oturup izleyecek 30 dakikalık videoyu? Zaten 20 dakikalık. 20 dakika yapıyorum, geçiyorum. Bazen vaktim olmuyor. Kadın az yapıyorum. Kanka sen her türlü öldün. Hadi bakalım. Öldün. Öldün kanka. Öldün ya. Var ya. Surge charge. Surge'e ilk girdiğimde öyle bir ısınamamıştım. Kötü. Sonradan alıştım. Spike'da da öyle oldu. Sigma. Ya. Sigma dondu çünkü o yüzden. İkisi de mi donuk yoksa diyecektim. Super Surge. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Öldün kanka, öldün. Super Surge. Dur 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 dur. Kaç. Öldü ya. Var ya yapıcı. Gitti. Gidiyorum şimdi.
3 kişi birden bir kişiye dalıyor ya. Böyle bir şey yok arkadaş ya. Kızıyorum ama. Aa. Kızıyorum ama. Kaç para veriyor? Bunu sizin için açıyorum bakın. Burnumla açacağım. Sağlara sollara uğraş. Burnumla açayım, belki 1000 para çıkar yanlışlıkla. 50 para çıkar. Gizemli sonra. Efsane. Çok az kaldı, çok az kaldı. Şunlardan da bir çıksaydı. Şimdi bir de bak Edgar'la girelim lan. Edgar, Edgar, Edgar. You can't back me. Arkadaşlar yeni yıla girdik. 2025 hayırlı uğurlu bir yıl olur. Bana bir sevgili verir inşallah. Hadi bakalım. Ya var ya, yemin ediyorum. Bizim takıma bak, karşı takıma bak. Karşı takım hayatımda görmediğim kadar bir güçlü. Bizim takımda bok var amına ya. Scoot tek başına saldırdım millete. Beklemiyorum mal gibi. Lan amınıza ikinizin de var ya şimdi. Ne oluyor lan? Oo, ölüyordum. Oha kanka. Var ya Mendy'nin de beni öldüreceği tuttu zaten. İki kişi öldürdü adam. Bir kişi öldürdü. Yalan. Hadi ben de gidiyorum. Ya bu sıkıyor bunlar ya. Ben burada durmak istiyorum. Bunlar sıkıyor leş leş. Ya bir de yetişsem var ya üf. Ay geberdi. Askuit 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 yapacağın işe ben ta. Edgar -6 yedirtiyorsun bize, yemin ediyorum var ya. Beynini parçalayacağım şimdi ya. Sir, Super Sir. İki tane efsanevim oldu. Bu iki tane daha efsanevi açacağım zaman 10.000 kupa olunca tabii. İki tane daha efsanevi açarsam, ikisinden de efsanevi çıkarsa, birinden Kenji çıkarsa, birinden de Kit çıkarsa çok iyi olur. O şans bende var anca da neyse. Yeah boy. Yeah boy, yeah boy, yeah boy. Ama ben uzaktan vurabiliyordum lan. Pardon pardon, özür dilerim.
Oğlum bak beni öldürebilirsin. Onu ama beni öldüre amın. Ya! Ya! Şarjör gidiyordu. Kanka Kenji hiçbir şey yapamıyor. Şunu bil ya. Ha? Adamların üstüne at diyor ya. Anlamadım. İkinizi birden var ya burada paramparça ederim ha. Oğlum vursanıza bir tane. Oğlum bunlar yemin ediyorum saf ya. Kenji çok uzaktan vurabiliyormuş gibi. Arkadaş sizin oynayacağınız oyuna ben ya. Allah'ım ya Rabbim sen sabır ver. Bu turu da at. Şuna sıkıldı beynimi patlatacağım şimdi. Şeklinize başlayacağım ya. Bu ne ya? Baba Piro 31 seni. Ya! Şükür ya. Piper oyunu biliyor. Bak bu turda buraya gelirse oyunu bilmiyor demek. Kanka buradayım ben, buradayım. Arkadaş nasıl ölüyorsunuz iki kişiye ya? Ben bir biliyorum siz nasıl iki kişiye biliyorsunuz ya? Adamlar bir de böyle şey ya. Yapacağın işi ben senin var ya Berke midir? Nedir? Bak beni izliyorsan senin ben tab... İçine sıçtın her şeyin ya. Bir tur daha giriyorum. Sonra bu da artı oluyor mu oğlum? Kazanıyoruz. Kazanabilirsek kazanalım. Kazanırsak artık kafayı yiyeceğim ya. Oynayacağınız oyuna başlayacağım ya.
O ayrı bir şey, anlamadım ben. 3 kişi birden var ya bana dalıyorlar. Kanka bu da sıkıyor anca. Ah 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 salak oyun yaptı. Var ya Groman DD'si de ölüyorlar. Yapabilir. Ama saf saf. Hani çimenin içinde saf. Çimenin içinde değilmiş ama aynen senin bir güzel Grom yandan. Grom'un şeyini de yedin. Zaten bak sıkma sıkma ya. La şu kim la? U u u u. Uğurlayacağım şimdi yemin ediyorum ya. Sen hayırdır la? Hayırdır gelsene la. Gelsene gelsene götün yiyorsa. Götün yiyorsa gel. İmkan yok ki kazanmalarının. Şurada bir imkan olsun. Bana bir imkan sun. Kanka bizim yanımızdaki saf ki. Bizde bir sıkıntı yok ki. Sıksana. Vallahi bizimkiler sap. Kanka. Sabır sır gücü. Sabır sır. Yotoş oldu mu lan? Ne oldu lan? O adam seni domaltacak, ben sana söyleyeyim. Boşuna gel. Allah'a şükür. Vallahi yeter ya. Kafayı yedim ya. Bütün artılar hepsi gitti. Kupam düştü. Neyse arkadaşlar. Biraz değişik geçti. Olsun. Yeni yıla geçtik. Motivasyon çok iyi. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.